Yani ben hata yaptım, özür diliyorum demek de yok. Hala da arkasında, hala da ısrarcı. Bir de şu 150 euro, 750-800 euro hesabına bir gönderme yapalım. Belki Sayın Akbaşoğlu'na bir katkı olur. Bu biraz galiba Avrupa'nın bizi kıskanmasıyla alakalı Sayın Akbaşoğlu. İşin şakası bir tarafa, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hükümetin, iktidarın grup başkan vekili bu isim. Muhammed Emin Akbaşoğlu. Tabii tek talihsiz açıklaması bu değil. Talihsiz açıklama derken de bunu kastediyordum aslında. Bir dönem önce işte asgari ücret tartışmaları çok revaçtayken simit çay hesabı yapıp bir de para arttırmıştı asgari ücret üzerinden aynı Akbaşoğlu. Birçok falsolu sözü var. Amerika'nın bizim önümüzde diz çöktüğü, Biden'ın diz çöktüğüne dair bir açıklaması da olmuştu. Tokat gibi suratlarında patlatmışız. Yani ülkenin, dünyanın gerçeklerinden, realiteden bu kadar uzak, bu kadar Kübra Par da ısrarla söylüyor. Bakın viral olursunuz internette, düşersiniz internette. O ısrarla aynı şeyi söylüyor. Sonraki basın açıklamasında diyor ki lafzımızla kastımız birbirinden yanlış anlaşılmış. Yani siz yanlış anlatmadınız, her şeyi biz yanlış anlıyoruz. Yanlış anlamaya devam edelim biz de. Çok da fazla bu işin üzerine düşmeden isterseniz sıradaki haberimize geçelim.